Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Sen Çal Kapımı setinden yepyeni görüntüler geldi. Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi beşinci bölüm setinden kamera arkası yepyeni görüntüleri sizler için bir araya getirdim. Umarım bu fotoları beğenirsiniz. Arkadaşlar yirmi dördüncü bölüme çok az bir zaman kaldı ve umarım güzel bir bölüm olacaktır. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.